Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çekmeceli mini aksesuar düzenleyici organizer, yirmi lira. Desenli dört parça kase takımı, toplam yirmi lira. Kaymaz tabanlı üçlü banyo paspası takımı, kırk beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Aynalı mücevher kutusu, on beş lira. altı kişilik kaktüs tabaklı Türk kahvesi takımı, toplam elli lira. dokuzlu vakumlu ve standlı baharatlık, kırk beş lira. Ahşap üç katlı ayakkabılık, yirmi beş lira fiyatı. Şarjlı otomatik damacana su pompası, yirmi beş lira. Sinbo elektrikli çay makinesi, iki yıl garantili, yüz kırk beş lira. Nostaljik boncuklu burgu kolye, on lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Bambu kaşıklı bal kavanozu, yirmi lira fiyatı. Kelepçeli dikdörtgen kek kalıbı, yirmi sekiz santim boyutunda, yirmi dokuz lira. dört bölmeli ahşap servis tabağı, yirmi lira fiyatı. Ocaküstü granit tost makinesi, kırk beş lira. Tantuni saç tava, otuz iki santim boyutunda, otuz lira. on iki parça desenli çay takımı, toplam otuz lira. Paşabahçe üçlü borcam set, toplam yetmiş beş lira. Ahşap ayaklı kesme tahtası, yirmi beş lira fiyatı. Delikli pizza tavası, otuz santim boyutunda, yirmi lira. Köşeli ve kapaklı cam kavanoz, tanesi üç buçuk lira. Sıvı geçirmez yatak koruyucu, on beş lira fiyatı. Arzu Mokka Türk kahve makinesi, üç yıl garantili, dört yüz yetmiş lira. Yedili dondurmalık kase takımı, toplam yirmi sekiz lira. Ahşap görünümlü halatlı kirli çamaşır sepeti, kırk lira fiyatı. Tavuk yumurta sepeti, kırk lira. Basmalı el rondosu, kırk lira fiyatı. Pedallı çöp kovası, on iki litre kapasiteli, yirmi altı lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. on ikili erzak saklama kabı seti, toplam otuz lira. Raflı duvar aynası, altmış santim boyutunda, otuz lira. Silikon hamur açma matı ve merdane seti, ikisi bir arada toplam otuz beş lira. Tüm masası, elli lira fiyatı.
Balık tavası, otuz iki santim boyutunda, altmış bir lira. Sinbo tost makinesi, iki yıl garantili, yüz otuz beş lira. Çelik un eleği ve iki adet çırpıcı, toplam yirmi lira. Delikli pizza ve lahmacun tepsisi, on beş lira. Çift tutmalı kıyma doğrayıcı, kırk lira fiyatı. Fırın tabağı tepsisi, yirmi altı santim boyutunda, yirmi beş lira. Bulaşık sabunluğu ve sünger, yirmi beş lira. Borosilikat cam sızdırmaz yağdanlık seti, toplam otuz beş lira. Dörtlü pembe çizgili baskılı hurç seti, toplam kırk lira fiyatı. Segno Frost buzdolabı, iki yıl garantili, bin altı yüz doksan dokuz lira. Yuvarlak popcorn kabı, tanesi dört buçuk lira. Taş desenli tepsi, on beş lira fiyatı. Paslanmaz çay tabağı, tanesi dört lira. Tezgah üstü katlanabilir bulaşık kurutmalık, on beş lira fiyatı. Dörtlü organizer raf ünitesi, otuz iki lira. İkili baget ekmek kalıbı, on beş lira. on cepli dolap içi çanta organizeri, on lira. Yorgan ve yastık saklama hurcu çantası, on üç lira fiyatı. Ayaklı sunum tabağı, on beş lira. Ahşap masaüstü kalemlik organizer, on beş lira. İki katlı servis tabağı, yirmi üç lira fiyatı. Ahşap standlı dörtlü sosluk, yirmi beş lira. Granit kırmızı renkli çaydanlık takımı, yüz lira fiyatı. Dönme dolap resim çerçevesi, kırk lira fiyatı. Touch Ultra granit basık tencere, otuz santim boyutunda, altmış beş lira. Kitaplıklı sehpa, yirmi beş lira fiyatı. Elektrikli tekli ocak, yetmiş beş lira. Şafır çelik termos, iki litre kapasiteli, altmış dört lira. Ortopedik yaylı yatak, doksan çarpı yüz doksan santim ölçülerinde, yüz yetmiş lira. Porselen sütlük, tanesi sekiz lira. Masif sehpalı tepsi, yirmi dokuz lira. Dolma kek ve pasta pişirme tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, yetmiş lira. Paşabahçe kase ve ölçü bardağı seti, toplam kırk lira. Ki sıralı bıçak organizeri, on beş lira. Ki bölmeli temizlik seti mop, altmış lira. Farklı renk ve desen seçenekleri ile çift kişilik nevresim takımı, elli lira. on parça krema torbası, toplam on beş lira. Karnıyarık tenceresi, elli lira fiyatı. Oval salata kasesi, tanesi dört buçuk lira. Sandalye minderi, altı lira fiyatı.
Arzum el blender seti, üç yıl garantili, iki yüz on dokuz lira. Nehir on ikili çay kaşığı seti, toplam yirmi lira. Altılı kahve yanı sunum servisi, toplam otuz beş lira. Şeffaf kapaklı ekmeklik, on iki lira fiyatı. Ayçiçeği kek kalıbı, yirmi sekiz santim boyutunda, yirmi beş lira. Sütyen taşıma çantası, tanesi on lira. Arzum çubuk el blender, doksan lira fiyatı. on adet ahşap askılık, yirmi lira fiyatı. Lale baskılı dikdörtgen masa örtüsü, otuz lira fiyatı. Granit saç tava, otuz santim boyutunda, kırk beş lira. Sızdırmaz yemek termosu, tanesi yirmi lira. Üçlü tek kullanımlık masa örtüsü, toplam on iki lira. Oyuncak araba, yirmi beş lira. Karaca çiçek desenli ahşap tepsi, otuz lira fiyatı. Şafır on dokuz parça pasta servis seti, içerisinde altı adet servis tabağı, on iki parça çay bardağı takımı ve bir adet iki katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam seksen lira. Yuvarlak kek fanusu, yirmi beş lira. Döküm wok tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz on beş lira. Makarna ve erişte makinesi, yüz yirmi lira. İki bölmeli başucu çekmecesi, yirmi lira. Dijital baskılı kaymaz tabanlı mutfak halısı, kırk beş lira fiyatı. Çift cidarlı cam kase, tanesi sekiz lira. üç katlı alüminyum çamaşır askısı, doksan lira. Yoğurt yapma fonksiyonlu turbo midi fırın, kırk beş litre kapasiteli, ayrıca bir adet ızgara teli ve bir adet derin tepsi ile birlikte geliyor, iki yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı katlı süzgeç, tanesi sekiz lira. dört katlı çelik sefer tası, otuz lira fiyatı. Etekli ve pamuklu koltuk örtüsü, on dört lira. Şişe kapatma aleti, kırk beş lira fiyatı. Ahşap ağda spatulası, yüz tanesi toplam beş lira. Piranha akıllı saat, altmış beş lira. Peluş maymun, yirmi yedi lira fiyatı. Patates kızartma sepeti, on iki lira. Arzum dikey elektrikli süpürge, iki yıl garantili, iki yüz lira. Pamuklu kilim, yüz yirmi çarpı yüz seksen santim ölçülerinde, elli lira. Cam sprey yağdanlık, on dokuz lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa takımı, toplam yetmiş beş lira. Otomatik diş macunu sıkacağı, on beş lira. Desenli döküm cezve, tanesi yirmi lira. Kulak temizleme çubuğu kutusu, on beş lira fiyatı. Çiçek desenli altılı peçete halkası, toplam on bir lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.